Mami, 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 dura mami, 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 mami.
Papi, dime, papi, papi, dime, Rico.
Damn, I love the way she clap on. Damn, I love the way she clap on. Damn, I love the way she clap
He love when I clap for him. Moving my ass in these platforms.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Güne bir söz bırakmak ister misin?
Evet. Kimseye iyi veya kötü demek için acele etmeyin. İnsanlar sizi şaşırtmaya her zaman devam edecek.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar.
Tom ve Jerry gibiyiz. Ama seni seviyorum bebeğim. Keşke beraber süt içsek. Parkta salıncaklara binsek. Çok güzel olurdu.
Yukarıdakine bakınca bebeğe, aşağıdakine bakınca normal halime benziyorum. Hem her şeyim değişmiş gibi hem de hiçbir şeyim değişmemiş gibi gözüküyor. İki filtrenin arasındaki fark nedir? Hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey.
Tom ve Jerry gibiyiz. Ama seni seviyorum bebeğim. Keşke beraber süt içsek. Parkta salıncaklara binsek. Çok güzel olurdu.
Ah avazım çıkar da gelir gözyaşlarım, elimden kayıp gider.
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me.
I think you need a new one. Hey, you, I could be your girlfriend. Be a girl, baby, mama, be a girlfriend. Hey, you, I That you like me. No way, no way. No, it's not a secret. Hey, hey, you, you. I want to be your girlfriend.
Inch hair, yours came in a pack.
Shit.
Camera so fat, you can see it from the back.
Here we go again.
Go babies, go babies, go babies, go babies.
Bir seks işçisine aşık olan adamın ağzından dökülen sözler bunlar.
Herkesten duyuyorum hakkında ne kadar ağır şeyler ama sen duyma. Birden çok yüreği öpen kalbin bana tükürürmüş, ben yağmur sandım ya.
I sit by myself, talking to the
Aman gözü bile güzel, ama saçı bile güzel, kaymak bal.
Bestie! Levi Ackerman. Bestie! Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Bence boyda değil sorun.
Inch hair, yours came in a pack.
Oh, shit.
Camera so fat, you can see it from the back.
Here we go again.
Go babies, go babies, go babies, go babies.
Eyo, pijama party çek.
Pizza.
Kusura bakma seni unutamadım. Bu benim.
Alone.
Parla, la gente purtroppo parla, non sa di che cosa.
Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi, vah bin avucu beni yedi. Ah dedim.
Al şimdi olacak. Şimdi oldu.
Really, Melissa?
Mirror, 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 stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
Yani
Look at me like I'm alien. Bitch, I'm fucking reptilian. Bitch, bitch, oh, all y'all bitches was wrong. Talking about I fell off. You ain't even get on. Bitch, bitch, yeah.
Bizim başımızdan bela eksik olmuyor. Vallahi şu bahçeye uzaylı inse alır kahvemi muhabbet ederim. Hiç şaşırmam.
Sensiz bir önemi yok, gel ki bir hayatım olsun. Öldürme beni ne olur. Sen benim için doğdun. Doğdun hemen benden soğudun. Güldürme beni ne olur.
Give me all your numbers so I can phone you. See my hips.
Görmek ister miyim? Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni?
Allah Allah.
Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam. Eskidi biraz ama hala dolu.
Arkadaşlar ben 6 milyon olana kadar bütün ÖBFC'nin 1K, 2K, 3K, 4K, 10K, 20K olmasını istiyorum, tamam mı? Bu yorumun altına makarna yazın. Sonra birbirinize oradan şey yapın, tamam mı? Birbirinize geri dönüş sağlayın. Sizi seviyorum.
Dikkat et, arka tarafta biri var. Dostunu kolla, düşmanın kini var. Anlatır sana bir günde yenilmezi hit rhyme. Ekiplerimiz tam çekinme ve risk al.
Taşı bana freestyle, mahallede free fire. Kaçan kaybeder adamım, oyun değil real fight. Sorun değil kazanıp savaşan atar imza. Hayat dediğin ne ki hiç bitmeyecek bir hal.
Kafam karışık bir kapışma var şimdi. Hangisini seçsem hangisini? Yoğun hayat, yoğun tat, enerji kat. Ya da durma eğlen ortamı salla.
Evet mi hayır mı?
Evet.
Uuu, çok güzel. Oha. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Aa, ne kaçırdı sence?
Ne kaçırdım?
Soğan kaçırdın. Evet mi hayır mı?
Evet.
Aa, ne geldi? Bravo. Evet mi hayır mı?
Evet.
Oo, tıraş köpüğü. Sür sür sür
Sür sür sür sür sür.
Oha! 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 Evet mi hayır mı?
Hayır, size güvenmiyorum.
Ne kaçırdım biliyor musun? Jelibon kaçırdım.
Taşik senin biriyle tanıştı.
Evet mi hayır mı?
Evet.
Aa, ketçap. <laughs> Ye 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 ye.
Ketçaplı makarna.
Ketçaplı makarna. Oo. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Aa, Oreo kaçtı.
<laughs> Kanka hep iyi şeyler gidiyor kanka.
Oreo kaçtı. Ver ver. Evet mi hayır mı?
Evet.
Bravo, çok güzel bir şey geldi. Haribo. Ye. Çok güzel. Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Evet mi? Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Köpek maması.
Ye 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 ye.
Köpek maması yiyecek. Yiyecek bir tane ye. Vallahi ye. Çok kötü ama. Hadi uçak geliyor, uçak geliyor. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Aa, ne kaçırdım biliyor musun? Kinder. Sever miydin?
Evet.
O zaman benim olsun. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.
I wanna be a slave, I wanna be your master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good girl, wanna be a gangster. 'Cause you can be the beauty and I could be the monster.
Bir günü tamamladığımıza göre artık oyunun nasıl işlediğini anlamışsındır. Yorumlarda bana kendin bir görev yazabilirsin. Eğer senin yorumun benim yorumlarımdan daha fazla beğeni alırsa senin istediğin şeyi yapacağım.